Merhaba arkadaşlar, M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bu da yeni çıkan bir oyun ama erken erişimde değil. 5 Kasım 2024 tarihinde çıktı ve bu oyunu da 12 Kasım'da çekiyorum. Ve sizlerle beraber hiç bekletmeden oyuna giriş yapıyoruz. Oyuna girdiğimizde bize şöyle bir uyarı veriyor. Oyun normalde Türkçe seçili olarak başlamıyor. İngilizce seçili olarak başlıyor. Türkçe seçtiğiniz zaman diyor ki bu bir makine çevirisi olarak eklenmiştir. Hatalar olabilir. Diğer dilleri kullanmanızı tavsiye ediyoruz diye. Ama bunu hep birlikte beraber göreceğiz. Bakalım buradaki çevrilen Türkçe yeterli mi değil mi diye. Aquatic Süpermarket'e hoş geldiniz. Bu yerin hayata geri dönmesi için tutkunuza ve bağlılığınıza ihtiyacı var. Göreviniz bu boş alanı hareketli bir akvaryum süpermarketine dönüştürmek. Alanı toplayarak, ilk akvaryumları hazırlayarak ve dükkanı işletmeye hazırlayarak başlayın. Gelecekteki müşterinizin ihtiyaç duyacağı her şeyi stoklayın. Ziyaretçilerin dikkatini çekmek için akvaryumları kurun ve süsleyin. Boş bir süpermarketi akvaryum meraklıları arasına popüler olarak canlı bir yere dönüştüreceğinizi gösterin. İyi şanslar demiş. Ödül, keşif gezilerinizden yeni keşfedilen türleri alırsınız. Artık onları akvaryumlarınızda kullanabilirsiniz. Kilidi açılmış öğeler. Kaynak kaynak kaynak. Palyaço tetik balığı. Oscar. Neon Tetra. Palyaço çopra balığı. Disk balığı. Bermuda mavi melek balığı. Muhteşem mavi tank. Varil falan filan. Bir sürü şey var. Evet, şimdi bunları temizleyerek başlayacağız diye tahmin ediyorum. Ha tamam. Böyle tutup çekiyoruz. Tamamdır. Gel bakayım. Mekan bir tık uzun ama yapacak bir şey yok. Uzak ama yapacak bir şey yok. Tamam. Bunu da düzelttik. Orayı düzelttik. Burayı düzelttik. Buraları toparladık. Kayıt. Kapat. Şu cihazı kullanarak kayıt yapıyormuşuz. Ortalığı toparladık. En azından pisliği kaldırdık. Şunu da bir düzeltelim. Orayı düzelttik. Orayı düzelttik. Başka düzeltilecek herhangi bir yer var mı? Bakıyoruz öyle hızlıca. Görünürde yok. Şimdi taba bastım. Paspas satın al diyor. Buralara dekorasyon olabilir araçlar. A. Kürek. Kazıyıcı. Alt dekorlar. Ha, paspas. Satın al. Aldım. 2 diyorum. Şimdi etrafı paspaslayacağız.
Güzel. Yavaş yavaş dükkanımızı adam ediyoruz. İlk önce adam ediyoruz. Zemin ve duvardaki kirleri temizleyin demiş. Duvarda da kirler var mı? Acaba? Hepicüne bakacuk. 3. Şurada da var bir kir. Aldım. Raflardan birini yerleştir diyor. O da büyük ihtimalle budur. Tamam. Ellerin boş olmalı. Fiyat etiketlerine tıklayın. Tamam. Okey. Bir diyelim, şunu bir elimizden kaldıralım. Sonra buraya tıklıyoruz. Karımız olmadığı için buraya bir 13 yazalım biz. Onaylamak diyelim. Tamam. Şimdi daha fazla rafı aynı şekilde doldurun demiş. Tamam. Ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz. Bir de şuradan bir yosun parçası satın alalım. Sonra mercan satın alalım bir tane. Tezgah tuşuna basın, taba gidin ve ilk akvaryumunu satın alın demiş. Alalım. Tab, tezgah. Bunlar kapalı zaten. Bunu alıyoruz mecburen. 200'e. Aldık. Ha, burada akvaryumumuz. Tamam. Şimdi doğru türdeki balıkları bitkileri ve süsleri uygun suya koymak çok önemlidir. Aksi takdirde ölürler. Ha, buna yosun ve yosun koyuyoruz. Akvaryum. A şöyle yapalım. A1 diyelim. Temiz su. Tamam. Kürek ve biraz toprak al. Şuradan bir kürek. Bunu al. Buradan alt kategorilerden kum. Bundan alalım. Tamam, aldım. 3'e bastık. Böyle böyle dolduruyoruz. Son paket. Tamam. Toprak uygulaması bitirmek için sağ tıklayın. Tıkladım. Dur sen gitme. Sonra bir kova satın alın. Tab, buraya geldik. Buraya tıkladık. Kova. Satın aldım. 5 diyorum. Kovayı suyla dolduracağız. Tamamdır.
Sonra buna suyu dolduracağız. Tüm akvaryumu böyle dolduracakmışız. Dolduralım. Evet, akvaryum yani açasıya kadar birazcık sıkıntı çekeceğiz. Birileri gelip kapıdan arkadan boyayıp gidiyor mu? Ne yapıyor? Akvaryumunuz için bir taş satın alın. Dekorasyonlar. Taş. Taş. Bir kutu sal. Tamam. 6'ya tıkladım. Taşlardan bir tanesi alalım. Hop, attık suyun içerisine. Satın al ve koy akvaryumunda süslemeler demiş. O zaman şunu alayım. Bir de bunu alayım. Dekorasyonu statik olarak ayarladığınızda ürün sabit hale gelir ve hayalinizdeki yatırımları yaratmak için ona başka bir dekorasyonu ekleyebilirsiniz. Örneğin yeni bir şekil oluşturmak için bir taşı bir taşa tık. Ha, tamam. Tamam, bu statik olmuyor. Bunu statik yaptık. Bir filtre satın alın. Filtre. Aldım. Tamam. Filtre imce sağ tıkla. Etkinleştir. Filtreyi kapa. Bir ısıtıcı satın al. Hay arkadaş. Satın al. Bayağı bir ürün var. Hemen de onu da yanına koyalım. Şunu açalım. Etkinleştir diyelim. Tamam. Bir termometre satın al. Alalım. Termometre satın al. 3. Onu da hemen dibine sağ tık. Özellikler temiz su, tuzlu su. Akvaryum balıkları içeri almaya hazır. Satın al akvaryum balığı. Buraya. Ha, bu tuzlu su için balıklar. Bu tatlı su için balıklar. Akvaryum balığı, Oscar, Dix balığı, açı balığı, neon tetra, palyaço balığı. Kaçım var benim? 90'ım var. Şöyle alayım 6 tane. Hop, diğerleri oraya düştü. Hoppa, biri gitti. Hop, ikincisi gitti. 3, 4, 5, 6. Ne oldu? Her balığın kendi istatistikleri vardır. İncelemek için balığı sağ tıkla. Balığın durumu parametre ile gösterilir. Balık her birinden memnunsa Büyüyecek ve yavrular verecektir. Bu küçük balıkları alıp değerleri artana kadar yetiştirerek para kazanmak için iyi bir yoldur. Büyük olgun balıklar daha da fazla para almanız için satılabilir. Balığı ihmal edersek büyümeyi ve doğurmayı durdurur ve aşırı durumlarda ölebilir. Ekranda bu uyarıyı görüyorsunuz, bitkiler her biri kötü durumda ve ölüyor demektir. Herhangi hangisi olduğunu bulmanız ve koşulları tekrar dostane hale getirmeniz gerekiyor diyor. Ekranda bu uyarıyı görüyorsunuz, balık kritik durumda ve ölüyor. Onu bulun ve balığı kurtarmak için parametre normal döndürün. Ekranda uyarı çıkarsa akvaryum biriminin çalışma filtresi yok demektir. Böyle bir akvaryumdaki balıklar otomatikman ölmeye başlar. Bu akvaryuma gidip düzeltmelisiniz. Wow. Evet, şimdi hava sıcaklığı. Balıklarınıza bakmanız gerekiyor. Balık yemi alın. Buradan balık yemi alıyoruz hemen. Vay, farklı farklı balık yemlerimiz var. Aldık. Pıt pıt. Pıt. Yeterli olur herhalde. Şöyle döksek. Değil mi? Hava sıcaklığı çok sıcak diyor. Bitkiler iyi. Dekorasyon iyi. Balık miktarı iyi. pH iyi ama sıcak diyor. Bu da sıcak diyor. Bu da sıcak diyor. O zaman biz bu sıcaklığı indireceğiz. 30 derece yaptıydım ben bunu. Hemen bir 20 derece yapalım. Demek ki bir anda yükselmiyor. Şöyle bakalım. Tamam, güzel. Balıklara bakalım. Bitkiler iyi, dekorasyon iyi. Biraz daha düşerse balıklardan memnun olacak. Ve balıklardan memnun. Artık balıklarınız üremeye hazır. Biraz bekleyin ve ne olduğunu görün demiş. Sıcaklık durumumuz stabil. Bakıyorum 22 derece. Sadece balık üretmeyi başardın. Para kazanmak için bunlardan birine sağ tıklayın ve akvaryumu inceleyip balık satın. Daha büyük balık satmak daha fazla para kazandırır. Aha, dördüncü balık geldi. 3 tane aldıydım. Akvaryum arka planı. Hop. Tamam. Biraz dekorasyon, örneğin kaya alın ve benzersiz bir kombinasyon oluşturmak için arka plana koyun. Ha. Olur. Anladım. Hop. Bence evet. Anladık. Anladık, anladık. Çözdüm, çözdüm. Akvaryumunuzu daha iyi hale getirebilmelisiniz. Bir lamba satın alın. Ya para harcadık be. Etkinleştir. Lamba gücünü yarının üzerine çıkartın.
Akvaryum süsleri de kaldırabilirsiniz. Bir dekorasyon seçin ve çöp kutusunun içine koyun. Akvaryumunuzu yakından görme zamanı. Serbest hareket moduna geçmek için akvaryuma tıklayın. Vay. Aldım. Eliniz boş olmalı. Akvaryumu alıp ekrana yerleştirmek için sağ tıklamayı ve ardından sol tıklamayı basın. Böyle bastığım zaman satabiliyorum. Neyin ne kadar mutlu olup olmadıklarını görebiliyorum. Ellerim boş olmalı. Akvaryum alıp ekrana yerleştirmek için sağ tıklamayı ve ardından sol tıklamayı basın. Böyle ikisi birlikte. Tamamdır. Yerleştirdik. Yeni bir zemin deseni satın alın. Değiştirmek için zemine tıklayın. Oo. Güzel. Madem bir şeye başladık. Yarısı oradan, yarısı buradan. Boya rulosu ve duvara uygulamak için istediğiniz boya satın alın demiş. Mavi tabii ki de. Boya rulosunu da aldım. Rulom nerede? Ha, elimde olacak. Okey. Şimdi anladım. Bunu istedim. Bunu bıraktım. Bunu aldım. Hop, böyle daha hızlı kaplıyor. Mağazanız için bir dekorasyon satın alın ve kurun. Buradan dekorasyon aldım. İlk müşteriyle konuşmak için yaklaşın. Geldim. Merhaba evlat, uzun zamandır görüşemedik. Önünüzde hala yapacak çok iş var ama bu akvaryum süpermarketi şimdiden harika görünüyor. Geri kalanlardan önce ilk müşteriniz olma ve aynı zamanda akvaryumlarım için bir şeyler alma fırsatı kaçıramazdım. İyi şanslar demiş. İyi, al o zaman dayı. Ben seni tutmayayım. Bizim çocuklar nasıl? Güzel, mutlular. 16 dolara çıkmışlar.
Aldı mı bir şeyler? Bir kova alın ve musluk suyuyla doldurun. Ve balık paketleme makinesi için varildeki suyu doldurun. Tamam, kovam vardı zaten. Müşteri için balık yakalamak için ağ satın alın ve kullanın. Balığı paketlemek için biletilen makineyi kullanın ve ardından balığı müşteriye verin. Hemen bir saniye. Sonra buradan tekrar ağ yakalama ağ'ı aldık. Satın aldık. Tamam, 5'e basıyoruz. Gidiyoruz. Efendim canım ciğerim. Sen balık mı istiyorsun? Hangi balığı istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Al canım balığın. Müşteri öğeyi kasaya koyana kadar bekle. 48. Teşekkür ettim. Günün özetini görmek için kapının yanındaki tabelaya tıklayarak günü sonlandırın. Zarara gel. Elektrik maliyeti, bina kirası, kullanan sunum maliyeti. Tamam. Kapat. Günü bitirelim. Akvaryumu ve süpermarkete açılışa hazırlayın. Kapının yanındaki tabelaya tıklayarak açılış saatini değiştirebilirsiniz. Ha, güzel. 10, 10 olsun. 10 olsun. 10'a kadar hazırlanırız biz zaten. Hatta ben hemen hazırlanmaya başlayayım mesela. Bayağı malzeme var. Çok fazla malzeme kullandığımız için, çok fazla ürün kullandığımız için üstümüzdeki 6 haneli yer bize yeterli olmuyor. Şöyle bırakalım. Tamam, bu burada kalsın. Kova orada kalsın. Kovayla şu anlık bir işimiz yok. Paspasla şu anlık bir işimiz yok. Evet, şu anlık bekleyeceğiz. Buraları rafları falan dolduracağız. Balık isteyenlere balıklarını vereceğiz. Biz de şuradan bir kaydımızı yapalım. Oyunda bir tık ilerleme yaptım. Hemen şuraya bir akvaryum daha hazırladım. Arkadaşlar. Şuradan. Palyaço çopra balığı diye. Bu da yosun yiyince ve temiz su. Bunun da herhangi bir mutluluğu, herhangi bir sıkıntısı yok mutluluk konusunda. Sonracıma buraya yeni şeyler ekledim. Benim buraya bir kasacıya ihtiyacım var. Elemana ihtiyacım var. Ki diğer işlerle ben uğraşabileyim. Yoksa böyle olmuyor. Hem oraya bak hem oraya bak. Bir yandan en azından diğer işleri de hallederim. 75 mi? Al bakayım. Bak orada balık isteyen var. Ben balığa gidemiyorum. Adamlara balık veremiyorum. Buradan 15. Hayır canım 15.
Tamam. Sen ne istiyorsun? Bunu istiyorsun. Hoppa. Geliyorum. Sana da geleceğim. Hop 80. Şimdi %25'lik memnuniyetimizi sağladık. O konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi %50'lik bir memnuniyet sağlamamız lazım. Onun içinde artık alanı genişletmemiz gerekiyor. Biraz daha çeşit koymamız gerekiyor. Ama sana şuradan güzelce bir balık sağlayalım. Balık. Al bakayım şimdi. Hadi afiyet. Ay pardon. Afiyet olsun dedik ya. Bir de bu. Ver bakayım. 5, 6, 7. Hadi bakayım. Hadi canım. Şunu da şuraya atalım. Alalım. Verelim. Satalım. 4 numara hey. Kasaya bakmaktan sağa sola bakamıyorum. Nerede eksik var? Ne yapmam gerekiyor? Neyden ne kadar almam gerekiyor? Onlardan bakabilsem en azından oyunu bir tık daha hızlı ilerletebilirim. Sünger kayıp. Yavrum her şeyi yapacağız sırayla sırayla. Yeni yerler açıldı mesela, oralara gidip bakmam gerekiyor. Oralara ürünler koymam gerekiyor. Ama bak şunlar balık istiyor. Yani hangi birine koşacağım ben? Hangi birine yetişeceğim? Balık vereni işe çağırmak için 300 dolar diyor. Aslında evet. Aa, böyle ödülüm varmış. Tebrikler, süpermarketinizin bir sonraki seviyeye ulaştı. Ödül olarak akvaryumlarınızda kullanabileceğiniz ve onu daha da geliştirmek için alışveriş yapabileceğiniz birçok yeni eşya ve balık alırsınız. İyi iş, devam et demiş. Mineraller, tatlı sandıklar, kökler, mökler, heykeller kaydedildi dedi. %50 memnuniyet diyor. Şöyle baktığımızda bir sürü balık çeşidimiz oldu. Tatlı su, tuzlu su ve aynı şekilde bitki örtülerimiz. Aynı şekilde kabuklar, mercanlar, kayalar, kuru ahşaplar, heykeller, çeşitli işte gemiydi, kaleydi, valiydi falan.
Görsel resimlerde ve akvaryum çeşidiydi. Şu ikisi vardı zaten. Şu yeni geldi uzun olan. Bir de bunlar. Tamam, şimdi benim burada eksilen malzemelerim var. Eksilen şeylerim var. Onun için ilk önce ana ham maddeden almak istiyorum. Mesela kürek alacağım. Bir sepet. Ben kazıyıcı alacağım bir sepet. Deniz tuzu alayım. Sonra bundan alayım. Bunu alayım. Hortum alayım. Bir de şu ne? Sünger. Bir de sünger alayım. Şimdi bunlar bizim ana ham maddelerimiz olduğu için bunları hemen böyle bırakalım. Yavaş yavaş. 25. Tamam, bunu ayarlamışım zaten. 4'e gelelim. Elimizde bundan vardı diye hatırlıyorum ama olsun. Fazladan. Fazla mal göz çıkarmaz. Tamam, bunu da ayarlamışım. Bana aslında balık veren değil de bana kasaya bakacak eleman lazım. Ha. Şimdi bu ayarlamışım. Bunu da ayarlamışım. Hemen şuradaki diğerlerini alayım. Başka var mı? Sağımızda solumuzda yok. Aslında ben şu lazım. Mağaza seviyesi 3'ten itibaren diyor açılacak. Mağaza seviyemizi bir an önce 3 yapmamız lazım. Benim kasiyere çok ihtiyacım var. Tam saat oldu 11. Şimdi benim biraz daha ham madde veyahut da biraz daha malzeme almam lazım. Balığı geç. Şimdi benim alabileceğim deniz otunu alayım. Paket. Evet. Günü sonlandır. 49. Ziyaretçi memnuniyeti %25'te %50 arası. Kilidini açmak için müşterilere ürün satın diyor. 285'e 500. Her yer her yerde. Şu kasaya bir adam alabilsem var ya çok tatlı olacak da. Kasaya adam alasıya kadar büyük ihtimalle biz bir sıkıntı çekeceğiz. En azından şu %50'lik memnuniyeti yapayım. Şu 3. seviye bir açabilsem. Sen bir de kasaya baksan çok tatlı olur ama kasaya bakamazsın değil mi? Sadece balık isteyenlere balık verebilen bir elemansın sen. Filtrelere kayıp diyor. Doğru, biz filtre almadık. Bir litre almadık. Tamam, 3. seviye atlayalım. Ondan sonra oyunu kapatırız ama ilk önce 3. seviye atlamamız lazım. Çünkü kasayı da otomatikleştirip hikayeyi öyle devam etmek istiyorum. Çünkü böyle çok çok zor oluyor. Bayağı bir yoruyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Aqua Store Simulator'ın da bu bölümlük bu kadar. Ben 3. seviye atlayayım. Kasıcıyı da alayım. Ondan sonra kapatırız dediğim bölümü ama 3. seviye atlamak gerçekten çok zor. Çünkü memnuniyeti %50 seviyesine çıkartmam gerekiyor. %29'larda ve 30'larda anca çıkartabiliyorum. Artık ben burayı biraz daha geliştirir, biraz daha yükseltir. Ondan sonra devam ederiz. O zamana kadar da 3. seviyeye çıkartmaya çalışacağım. Çıkarttığım anda kasacıyı alıp oradan öyle devam edeceğiz.
Umarım izledikleriniz hoşunuza gitmiştir. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çanı açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.